Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yani Minecraft oynayacağım ama bak kaç saattir neler neler yaptım. Bak neler neler yaptım. Kayda almışım. Hani mesela ben şunu yapıp geliyorum deyince durduruyorum, geçiyorum ya. İşte onda direkt kaydı durdurmuşum, anlamamışım. Bu ne ya? O yüzden video çekemedim. Şunlara bak, kaç gündür öyle oldu ya. Bakın burada bir sürü reklam çıkıyor. Hiçbir reklam değil. Söyleyeyim yani, benim yazmışım buraya, reklam değil. Sadece öylesine yaptım. Oğlum kapıyı açık bırakmayın. Mal mısınız siz? Böyle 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 gel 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 gel. Ya bu ne alaka lan? Anlıyorsun. Bim'deki etler kasaptan oluyor. Kasap en iyi kazanan. Hmm, döner de kasaptan oluyor. Dönerci. Bu dönerci. Bu arada yani bu reklam olamaz. Zaten olamaz. Kendim uydurdum ismi. Dönerci Mehmet Usta döner dükkanı iyi döner. İsmini kendim uydurdum. İyi döner. Herkesi beklerim. <laughs> Evet, bina yapıyordum en son ben. Bina yapıyordum. Size her şeyi gezdireceğim. Her yeri gezdireceğim, merak etmeyin ama. Bina yaparken görün. Binanın camlarını en son ekleyeceğim. Bina çok güzel bir şey olacak. Ben bir bina yapıp geleyim mi diyeceğim. Şimdi olmayacak da şu duvarı çekeyim. Ben duvar çekip geleyim. Evet. Hazır. Burada böyle üç katlı yaptım. Şöyle yapalım. Evet. Üç katlı oldu bu bina. Diğer binaya geçiş yapacağım. Diğer bina çok sıcak çok hem de. Ay bu binayı bitirdikten sonra size ee, bir sürü şeyler göstereceğim işte. Bayağı bir şeyler göstereceğim işte. Ee, nasıl, nereleri nasıl yaptım falan filan diye. Çık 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 sağ koy. Bu ne lan? Tung tuk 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 sahur. Tung tung sahur oyunları gelsin. Oğlum bak hepsi burada ya. Bak. Babalar diye bir şey var mı? Bir dakika. Dur, reklam gelsin, bir şey söyleyeceğim.
En son buraların reklamı çıktı. Ve ne oldu biliyor musunuz? Babalar günü, baba hediyeler, baba şeyler falan çıktı. Oğlum babalar günü var mı? Bunu bir yorumlara yazın, o kadar merak ettim ki. Sırf yorum atın diye demiyorum. Vallahi bak o yüzden demiyorum. O kadar merak ettim ki kime sorsanız sorun. Bu soruyu yanlış falan bilir bence yani. Hatta bilmez direkt. Nereye yerleştireceğim ben ya? Hı, tamam. Şimdi oldu. Ferah ve konforlu bir yer. Bir yer yapıyorum. Yer yapıyorum. Oğlum o kadar iyi oldu ki var ya. Olmuştur ha. Abartı olmuştur ha. Oğlum bu ne lan? Evet. Kitaplık falan nereye? Açılmıyor. <laughs> Yeminle. Açılmıyor ya, sandıktan böyle dursun. Tamam. Yatak odası böyle, diğerlerini kendi yerleştirecek. Ne anlarım. Her şeyi ben yerleştirecek değilim. Biraz da onlar yerleştirsin. Değil mi yani? Oğlum ayıplarıma sayılarını söylüyorum size konuşanı. Aa oğlum. Bekleyin. Burada bir şey yapmayacaktık değil mi? Ha, pardon. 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 Yani biraz kötü oluyor benim ama olsun, biraz demekten e, biraz dedik yine iyi. Evet. Başta size gezdireceğim. Camları ben bir koyup geliyorum bütün her yere. Camları yerleştirip geliyorum diyeyim direkt. Evet. Şimdi size gezdireceğim. Kendimi bir gerçek hayat almam lazım. Bekleyin. Yıllar dışı hayatta kalma. Tamam hocam. Evet, çok güzel bir köymüş. Ben de buraya daha yeni taşındım. Şöyle bakalım. Aa, orada bim var ama burada çıkış diyor. Giriş buradanmış. O zaman buradan girelim.
İnsanlar da bol ha. Burada az da insan yok. Oo, neler neler almış. Tamam, çıkalım BİM'den. Şimdi alacağım pek bir şey yokmuş, tamam tamam. Hmm, bura neymiş? Kasapçı abi. Kasapçı abim selamun aleyküm. Selamun aleyküm kasapçı abim benim. Selamün kasapçı abim, tamam da yani. Şimdi gibi ya oğlum, mal mısınız siz? Olamıyorum da yer yer yok oğlum, alamıyorum. Hadi görüşürüz kasapçı abim. Salkın da öyle. Dönerci abi kimmiş bu? Mehmet Usta. Mehmet Usta gel Mehmet, Mehmet abim. Bana bir döner ye yap da. Da oturup da yiyem. Oh şurada ver dönerimi. Nerede yiyeyim abi, nerede döner? Ben yiyip geliyorum o zaman. Döner nerede abim? E ver abim bana sen. Self servis yazıyor abim, görmüyor musunuz mu? Ver abim sen. Ha, çok sağ ol, ben bir harbiden doydum ha. Çok iyiydi. Abim çok güzel yapıyormuş. Ben neyim bir şey yazdım. Self servis falan yazdım da. O yüzden. Durdurun videoyu. Abim çok güzel yapıyormuş. Parayı al abim. Hadi Allah'a emanet abi, ben sana parayı vereyim. Abi paran. Abi özür dilerim, yanlışlıkla girdim ya. Kesinlikle yanlışlıkla yani. Oğlum. Hadi ben sana koyayım, tamam. Hadi görüşürüz abi. Koydum ben senin paranı. Hadi görüşürüz, sen de şöyle şaşırsın. Hadi görüşürüz. Oh. Ben orada oturmak istiyorum var ya. Üf üf. Nerede oturacağım? O, bura neymiş lan, bina. Bak binadan çıktım da şu çocuklar şu arkada yemek yiyorum bu. La sırarı.
Oraları kendimiz dolduracağız galiba. Böyle. Şöyle gösterelim. Böyle. Orada da burada oda yok. Bir bekleyin lan reklam gibi. Burada bildiğimiz zaten merdiven var. Merdivenden aşağı inip çıkıyoruz. Buradan da aa, dur lan gelmişim ya görmemişim. Burayı değil. Burayı o kadar değil. Hı, tamam. Yatak odası tek burada. Bura böyle. Burada böyle. Tamam. Bir en üst kata çıkalım nasılmış diye bir bakalım. Oo, en üst katta böyleymiş. Vallahi çok iyi. Abi ben buraya kiralık mı? Kiralık alayım mı? Peşin fiyat ödeyeceğim öyle yok. Peşin fiyat ödeyeceğim kardeş. Abi vallahi kira. <laughs> Oğlum ben kendi kendime konuşuyorum yine, ben deli miyim? Evet, inelim binadan. Çıkalım binadan. Evet. Ben gezdik arkadaşlar, bina böyleydi. Yani güzel mi değil mi yorumlara yazın. Beğenenler de beğenmeyenler de abone olup like atsın. Abone olup like atın yeter. Ee, yani bu videolar dört bin izlenmeye geçerse çünkü ee, vallahi ben söyleyeyim. Ee, bana yüz bin dolar, ne yüz bin dolar lan? Bana yüz dolar geliyor. yirmi dolarımı belki sizden birine verebilirim. Ama tabii dört bin izlenmeye geçerse bu videolar bana yüz dolar veriyor. Ona göre yani size yirmi dolar vereceğim. Vereceğim yani, ona göre vereceğim, tamam mı? La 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 la. Chicken. Sütü var çekiner sütü ber. Un var çekiner osuruk ber. Osuruk musun sütü sen? Osuruk. Hmm, böyle osuruk. Ber. Hom var çekiner.
Oh. Yordu yordu hocam, yordu. Harbiden de yordu hocam. Arkadaşlar yarın devam edeceğim. Kapanışı bir yapayım ya. Evet arkadaşlar, yarın devam edeceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Duyurumu da unutmayı söyleyeyim. Vallahi yüz dolara belki sizden farklı bir de kapabilir. O yüzden dört izlenmeye geçsin bu videolar diyorum. Oğlum yirmi dolar bak. Az da değil ha, yirmi dolar. Hadi görüşürüz. Bay bay.